Bugün VirtualBox'a Android işletim sistemi kuruyoruz. Şimdi açalım VirtualBox'ı. Zaten linklerini koyarım aşağıya, nasıl indireceğinize dair. Buradan yeni diyelim. Makinemizin ismi ne olacak? Yetim döven olsun. Türü Android burada olmadığı için diğer işaretliyoruz. Buradan da sürümünü diğere işaretliyoruz. Çünkü yok. Buradan bellek boyutu direkt elle yazalım. 2008 olacak. 2 GB'lık. Şu anlık sabit disk oluşturacağız. Buradan sanal makine diski olarak ayıracağız. Değişken olarak ayrılan diye tutacağız. <clears throat> Bu makinenin hafızasını belirliyor. Bu 2 GB değil, 20 GB olsun. Oluştur diyelim. Makinemiz buraya geldi. Buradan ayarlara girip sisteme giriyoruz. Bunu vermiştik başlangıçta. Ekrana geliyoruz. Görüntü belleğini 128 megabit'e çıkıyoruz. Depolamaya geliyoruz. Şimdi buradan ISO'sunu yüklememiz lazım. Bu ikona tıklayıp boş ikonuna sağdan sanal optik disk seç diyoruz. Ekle diyoruz ve masa üstünden nerede kaldı bu? Buna tıklıyoruz. Seçin diyoruz. Tamam dedik. Şimdi başlat diyelim. Başlat. Şimdi makine açılıyor. Buradan Live CD Run demiyoruz. Buradan seçtiğimiz ISO dosyasını işaretliyoruz. Ne? Bu ne lan? Bir dakika. <clears throat> Hatası sanırım şey. Burada otur sürümünden oturu seçtik ama 64 bit seçmedik. Çünkü 64 bit olduğu için yüklediğim şey. Tamam diyelim. Bir daha başlat diyelim. Açıldı. Şu an yüklendi. Şimdi burada iki seçenek geldi. Buradan C'ye basalım. Okey. Evet. Burada kullanmak istiyorsunuz GPT gerek yok bu BIOS için. Hayır diyelim. Şimdi böyle bir menü geldi önümüze. Burada ok tuşlarıyla yapıyor. Buradan New diyoruz. Primary ve Logical diye iki tane seçenek var. Buradan Primary deyip hiçbir şeye değiştirmeden Enter diyoruz. Buraya geldi bizim SDA'mız. Buradan sonra bootable deyince yukarıdaki flag kısmına bizim boot'umuz geldi. Ondan sonra buradan yazdır diyoruz. Evet, okudum, kabul ediyorum. Yazıyoruz.
Şimdi bekliyoruz yazdırılmasını. Şimdi yazdırma işlemimiz de bitti. Çıkış yapıyoruz buradan. Şu an şeyimiz geldi. Seçiyoruz. Buradan formatını seçmemizi istiyor. Bu NTFS Windows için, FAT32 Linux ve BIOS için biz ext4 formatında yapacağız. Buradan ne diyor? Format diyor. Format, evet, formatlansın diyoruz ve kurulumu bekliyoruz. Bootloader'ı yapmamızı istiyor. Buradan evet diyoruz. Right. Buna da evet diyoruz. Şimdi burada iki tane başarıyla kurulduğunu söylüyor. Bize iki tane seçenek vermiş. Run diyor. Ben bir reboot atmak istiyorum. Bu ekran geldi. Bir dakika. Bir dakika. Şimdi burada iki tane şeyimiz var. Seçeneğimiz. Buradan başlangıçta ISO dosyasını çalıştıracağız. Şimdi bunu kaldırıyoruz. Makineyi sıfırlıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi makinemiz başarıyla kurulmuş. Hatta ön yükleyici de gösteriyor. Ön yükleyici de çalışıyor. Evet, makinemiz geldi. Buradan görünümü çektik. Evet. Şöyle yapalım. Buradan dilimizi değiştirelim. Ananı satayım, hassasiyete bak. Buradan Türkçeyi arayalım. Nerede oldu bu dil ya? Aa, seçemiyorum. Başlat diyelim. Hatta ben makinede kullandığım için gerek yok. Hatta devam. Atlasana oğlum. Kapat ya. Tamam. Ne? 7.30 mu? Saatle uğraşmayalım.
Evet. Ah! Ya şimdi değil. Aha, aha, çıldıracağım. Buradan Quick Step seçelim. Şimdilik bunu edelim. Şu an makinemiz geldi. Hiçbir şey yok ama. Şu an Android'i kurduk. Şükür. Buradan emülatörlerinizi ya da ne bileyim yaptığınız uygulamaları deneyebilirsiniz. Bu kadardı. Görüşmek üzere. Sikimde gör.